Herkese günaydın arkadaşlar. Bu sefer evden değil, çok güzel bir kafeden açıyorum sizlere vlogumu. Gördüğünüz gibi harika bir kafeye geldim Beylikdüzü'nde. Look Cafe burası. Şeyde. Burası ne diye geçiyor ki? Adnan Kahveci mi burası? Yok. Look Cafe arkadaşlar. Beylikdüzü. Instagram'dan aratın, konsept çok güzel. Size birazcık detayları göstereyim. Cihangir'i şeye bıraktım. Anaokuluna bıraktım. Ablamla beraber geldik. Şöyle kahvelerimizi içiyoruz. Size de burada videoyu başlatayım istedim. Ben şöyle soğuk flat white içiyorum. Aslında cold brew içecektim ama bitmiş yani, daha demlememişler. Burada da ablam latte, vanilya şuruplu latte içiyor. Kafenin detayları da şöyle. Çok hoş, çok Bali tarzı galiba denir buna, bilmiyorum ama yani bir şu üzerimdeki takımını çekmeye geldim. Bura konsepte rengi çok uyumlu olduğu için bir tık zorladı beni fotoğraf çekerken. Çünkü bu sarılık fotoğrafları çok yansıttı. Ama yine de kurtardık bence. Takımım da çok güzel. Şöyle düğmeli bir takım. Geldim, ev darmadağın arkadaşlar. Cihangir sabah bisküvi kemirdi. Benim kargodan gelenler hala burada. Aslında bu sabah bunu giyecektim. Ütüsü uğraştıracaktı beni, hemen bu takımı giyip çıkmıştım. Ev çok dağınık. Yani benim yatak odam da dağınık. Toplu olan tek yer Cihangir'in odası. O da bir nebze. Buranın halısını da sermiyorum bilerek. Çünkü bu akülü arabanın hala tekerlerini tam olarak temizleyemedim. Ve Cihangir sürekli sürüyor. Halıyı yine pis edecek. <laughs> Cihangir bütün geceyi bizim yanımıza geçirdiği için <laughs> gördüğünüz gibi onun odası derli toplu. Şimdi kendime güzel bir kahvaltı hazırladım. Size hemen onu göstermek istiyorum. Bakın şu Eti Lifalif'in ince öğütülmüş yulaflı kırmızı meyveli şöyle bir şey vardı. Bunu yoğurtla karıştırdım alt tabanı. Üstüne birazcık meyve, ceviz falan ekledim ve güzel bir besleyici, tok tutan bir tabak oldu.
Efe'nin sorabilir miyim? Ya kaybedersen? Fırsatı fark ettim. Hadi kullandım diyelim. Ya sonunda kaybedersen? Abi işte.
Ben tavuk haşladım, dittim. Tavuk suyunu şuna koydum. Cihangir'e güzel bir çorba yaparım başka bir zaman. Havucumu kavurdum. Bir kısmı fazla geldiği için bunu buzluk için paketledim. Bu soğuyunca yoğurtlayacağım. Şimdi Cihangir almaya gidiyorum.
Ne oldu anneciğim? Peki çok seviyorum ya, ben yemek istiyorum. Anneciğim o kamera ya. Bay bay ya. Yapmayacağım, tamam. Alkış, Cihangir açtı. Gel.
Ay bütün cemiyeti kol değil. Ay olmadı. Hadi. Belki bir tekniği sen kendin mi var? Büyüdü.
Daha önce yaptığım fit bir poğaça tarifini vereceğim size. Bir adet yumurta, şöyle 3 yemek kaşığı yoğurt, dereotu varsa maydanoz da, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 su bardağı yulaf, 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı chia tohumu, biraz tuz, tulum peyniri, zeytin.
Konuşacaksa bakın. Sen bir fırla bak. Kal.
Ama iyiyim tabii.
Tamam.
Yani
Ben galayı
Oradan da
çok rahat yaparız.
Aa, Türkiye'de gidecek.
Ay
Yüzünden.
koluma gir.
Kaldım.
Madem
Ay oteli. Aa,
galiba.
Hala yakışır. Ben lazım. Ne soracağım hayatım ben de. Beni tanı.
Ay ben de çok
Ay ben iyisiniz. Oturayım ben.
Ay çok tabii ki alalım. Hatta her şey versin. Gerçek iyisin.
Biz Sapanca'dan dönüyoruz. Ama
Bizimkilere şöyle iki büyük borcam pizza. Bana yulaf tabağı. <laughs> Evet, her şey hazır. Şimdi sırada çayımızı demlemek var arkadaşlar. Çayımı demliyorum. Kumpirimi fırına, sonra poğaçamı fırına atıp soframı kuruyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi soframı size hemen göstereyim. Şöyle pasta yaptığımda kalan kremadan kup yapmıştım. Havuç taratorum. Şehriye salatası aslında bu yoğurtlu bir şey olacaktı. Göbekli tavuklu bir salata olacaktı. Son dakika buna çevirdim. Çünkü şurada yoğurtlu havuç taratorum vardı. Bunlar fit poğaçalarım çok lezzetli oldu. İnşallah misafirlerim beğenir. Kumpirim, kısırım bu şekilde. Beğendiniz mi? Anlamamıştım zaten. Ve bunları inceleyecek zamanım yok. Anayım ben, ana. Ana, anlıyor musunuz? Arkadaşlar misafirlerimi yolculadım. Cihangir annemin peşine takılıp buraya gelmişti. Annem de gelmişti yanıma. Eşim de sahilde arkadaşlarıyla tavla falan oynuyor. Şimdi saat 9.30. Cihangir alıp eve geçip onu uyutacağım. Çok işim var. Baba kedi yok mu?
Aha, baba yok. Bak açamıyor.
Ay öksürüyor mu? Ne yapıyor anneciğim? Anneciğim korkutma. Hayır, hayır, hayır. Ay hiç mi korkmuyor? Ama o tatlı, o küçük anneciğim. Hadi tamam yeter. Gitme aşağı, gitme. Hadi gel. Gel. Başka miyavları buluruz yolda.
Anne baba nerede?
Hav hav da buluruz anneciğim.
Anne anne.
Bu tarafa doğru gidelim. Hav hav da buluruz.